Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Burning Hall haritasındayız. Bıçak maçında bakalım neler yapacağız. Bıçak oynamayı pek sevmiyorum, oynayamıyorum. Ama birkaç arkadaş rica etmiş. Onları kırmamak için bir video çekeyim dedim. Umarım videomu beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Nerede lan o? Hayda.
Seri bıçakçı.
Nerede? Yukarıdalar. Gel. Lan o yum ne muşta mı var onda lan?
Kask koruması.
Nerede o?
Tam kafadan. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Kask koruması.
Hayda, orası bayağı kalabalıklaştı. Geliyorum.
Seri bıçakçı. Kask koruması. Seri bıçakçı. Bıçakçı. Seri bıçakçı.
Orada bir karışıklık oldu. Orada bayağı karışıklık oldu. Ben de anlamadım nasıl oldu. Hani cidden bıçakla aram hiç iyi değil. Hani pek böyle girip oynamam. Belki ilk defa uzun bir maçım oluyor.
Birileri bir şeyler fırlatıyor ama buradan gelen var.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Olmadı. Nasıl tek yemedi o ya? Gel sen buraya, gel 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 gel. Evet. Bıçak maçı eğlenceliymiş ya.
Tam kafadan.
Adam M yedi ile kesti bizi. O beni görmedi, ben de onu zor gördüm. Gel. Oo, bunlar bayağı kalabalık geldi, dağıldı. Hayda, adama bak, M yedi ile geliyor. Kes, keserek geliyor adam, söyleyemedim de. Gel gel gel. Adam sol sol tuşa basılı tutuyor.
Kas koruması.
Geliyor üstümüze. Bak.
Katil durdurucu. Seri bıçakçı.
Lan en çok asist bende mi ya? Yok, karşıdakindeymiş. Adam bizim yukarı çıkmış.
Kas koruması.
Nerede lan o? Bunun bizim base'te ne işi var ya?
Seri bıçakçı.
Bize yaklaştılar.
Katil durdurucu. Kas koruması.
Oo, burası bayağı dolmuş lan. Arkada mı ya? Gel. Buraya gelmezler. Biz arkalarından gidelim.
Seri bıçakçı.
Bak yine M yedili geliyor.
Seri bıçakçı.
Kunai ile öldük. Maçı vermesek bari.
Seri bıçakçı.
Evet doksan yedi. Adamlar aldı maçı. Kunai ile mi almış? Evet.
Mavi takım kazandı.
Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik. Ee, hiç bıçak oynamamıştım hani bu kadar uzun süre. İlk defa oynadım. Sizler için çektim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek çıkabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.